Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza başlarken sayfamızı, kanalımızı beğenip kaydetmeyi unutmayın inşallah. Evet, biliyorsunuz metafizik astroloji ile alakalı yorumlar yapıyoruz. Terazi Burcu 2 gündür enerjik olarak baskı altında. 5 gün daha sürecek gibi görülüyor. Bu enerjik baskıdan kurtulmak için, o ağırlık hissinden kurtulmak için Ya Rezzak zikrini günlük 613 tane çekmesini tavsiye ediyorum. 5 gün boyunca daha devam edilmeli. Bu geceden başlayanlar 6. günü de yapabilir. Esma-ül Hüsna halkalarımıza herkes katılabilir. Katılacak olan kardeşlerimiz yorum kısmında gün, ay, yıl şeklinde doğum tarihini ve enerji açılımı için katıldığını belirten bir yorum yazmalıdır. Cümleten hayırlı günler, hayırlı geceler. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek üzere inşallah.